Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Onana ile alakalı çok önemli bir açıklama As Başkan tarafından geldi. Bir sakatlığımız var arkadaşlar, maalesef onu konuşacağız. Trabzonspor takımımızdaki son durumlar neler? Çift antrenmanla günü devam etti dün Trabzonspor takımımız. Burada Bukari'den bir detay vereceğim şimdi sizlere. Tabi Cihan Çanak dün sürpriz bir şekilde Ümit Milli takımında oynadı. İlk 11'de başladı. Normalde sakatlı olan bir oyuncuydu. Kadroda görmediğimiz bir oyuncuydu. Ümit Milli takımında oynadı. Bu da bizim için önemli bir durumdu. Biraz bunu değerlendirerek videomuzu tamamlayacağız. Öncelikle videomuzu beğenmenizi istiyorum. Sabah videosu desteklerinizi bekliyorum. Şöyle bir beğeni butonunu patlatalım. Takip etmeyen Trabzonspor dostlarımız kalmasın. Takip ederseniz de sevinirim arkadaşlar. Bugün milli takımımızın maçı var. Canı gönülden başarılar diliyoruz. Maç önünde veya maç sonunda bir canlı yayınımız olur. Gene takipte kalmayı unutmayın. Her akşam canlı yayınlar yapıyorum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi Cihan Çanak dün ilk 11'de başladı. Tabii ben maç izleyemedim ama izleyen arkadaşlarımızın olduğunu gördüm. Cihan Çanak'ın sakatlığının geçmesi bizim için çok önemli. İleride hücumda alternatif olacaktır. Dinamik bir oyuncu. Bakalım Fatih Tekke ile Cihan Çanak tam anlamında çalışamadılar. Cihan Çanak kamp dönemi de geçirmedi. Demek ki yavaş yavaş kendini bulmaya başladı oyuncu. Cihan Çanak'ın dün oynaması bizim için sevindirici. Ama bir de kötü bir haberimiz var. Sakatlık. O da Salih'ten geldi. Milli takım kadrosundan çıkartıldı. Sağlık durumunu bugün veya yarın öğreniriz arkadaşlar. Salih milli takım kadrosundan çıkartıldı ve durumu ciddi gibi gözüküyor. Bakalım onun sakatlık durumuyla alakalı bir gelişme yaşanacak. Biri dönüyor, biri gidiyor. Salih'in sakatlığı kötü olmuş. Üzüldüm, onu söyleyeyim. Geçmiş olsun diyorum arkadaşımıza. Dün çift antrenman yapıldı. Bukari çift antrenmana da katıldı. Takımla beraber hemen hemen bütün antrenmandaki hareketlere katıldı. Artı toplu antrenmana katıldı. Herhangi bir problem yok. Kendini iyi hissediyor deniliyor. Yavaş yavaş özgüven toplayacak. Biraz maç kondisyonunu ayarlaması lazım. Maç oynaması gerekiyor. Bir de şöyle bir şey var. Biliyorsunuz maç ayarlamak istiyorduk Gürcistan'dan herhangi bir takımla, bu gerçekleşmedi. Bir hazırlık maçı kendi alt kategorimizden U19'umuzla yapacağız diye bir detay var. Burada da Bukari'nin oynayacağını, Bukari'nin son durumuna bakılacağını söyleyebiliriz. Özellikle Bukari için alınmış bir maç. Burada da tabii inşallah kaza bela olmadan şöyle iyi bir performans sergiler ve Bukari de burada oynamış olur. Şöyle maç öncesinde, Rizespor maç öncesinde biraz fikir sahibi olur Fatih Tekke. Ne kadar çok ölçü olmasa da, çünkü yani sonuçta altyapıdaki oyuncularla oynayacak. Biraz daha fizik kapasitesi düşük oluyor o tarafta ama öyle veya böyle oyuncunun top alması, dönmesi, şut atması, ikili mücadeleye girmesi müthiş değerli. Çünkü uzun bir dönem sakatlıktan geldiği için Müthiş değerli olacaktır. Bunu da bu şekilde konuşalım. Bana göre günün en önemli haberlerinden bir tanesi Onana. Şimdi biraz oradan bir başlayalım. Şimdi Onana Trabzonspor takımıza geldiğinden sonra iki tane çok önemli bomba iddia var bakın Onana'da. Şimdi Onana çok iyi bir performans sergiliyor. Orada Altay ve diğer kaleci çok iyi performans sergilemiyor ve artık kale değişiyor sürekli. Bir istikrar yok. Orada bu sefer şu başladı. Ya Onana'yı biz göndermese miydik? Onana daha iyi miydi bunlarda? Şimdi bunlar sorgulamaya başladı. Buradaki performansını da gördüklerinde tabii biz nasıl Mendy'yi, Şam'ı, diğer oyuncuları hepsini takip ediyorsak giden kiralıklarımızı, onlar da bizi takip ediyorlar. Onlar da Onana'yı takip ediyor. Onana'nın zaten arkadaşlar öksürse haber olacak. Öyle bir oyuncu. Dünya çapında kendini ispatlamış, tanınmış bir kaleci. The Sun gazetesi başta olmak üzere Trabzonspor takımının oyuncuyu yokladığı yazılmıştı. Oyuncuyu almak istiyorlar diye yazılmıştı. Bununla alakalı direkt As Başkanımızdan bir iddia geldi. Bakın arkadaşlar, diyor ki Trabzonspor'umuzun As Başkanı Zeyat Kafkas diyor ki öyle bir araştırma şu an için yapmıyoruz. Bonservis bedeli belli zaten demiş. 45 milyon euro civarında ama o gün geldiğinde neler olur, hocamız ne düşünür o önemli. Ancak burada mutlu olduğu sürece şartlar oluştuğu takdirde neden olmasın. Ama zor ihtimal, şimdiden bu konuda çok büyük ümit vermek doğru olmaz diye bir paylaşımda bulundu. Bu gazetecilerle yaptığı röportaj. Bakın 45 milyon euro diyor. Arkadaşlar bizim böyle bir kaleci alma şansımız yok. Gene ben gene söylüyorum. Adam burada mutlu olur. Manchester United'da oynamak istemez. Der ki ben Trabzonspor'da oynamak istiyorum der. Ben burada mutluyum der. Stressiz, sıkıntısız, keyif aldığınızı görüyorum. Şehri sevdiğini görüyorum. Takımı sevdiğini görüyorum. Ya bunu takım arkadaşlarından, kulüpten, yöneticilerden de duyuyoruz. Böyle bir durum varken nasıl Onuachu gelip beni tercih ettiyse başka takımlara da gidebilirdi. Gent istedi, başka takımlar istedi. Başka takımlar varken Trabzonspor istediği için Onuachu burada oyna. Arkadaşlar seven adam seviyor abi. Dünyanın öbür ucuna da gitsen, haritanın en ucuna da gitsen, eğer bir takımda oynarken mutluysan o takımda oynamayı istiyorsun abi. Bir futbolcu, bakın arkadaşlar, oynadığı şehir çok önemli, evet. Sosyal hayat çok önemli, okul durumu çok önemli. Evet, bunlara katılıyorum ama bir oyuncu mutluysa abi o iş tamamlanmıştır, kapanmıştır, söz konusu bile olmaz. Hele ki sen böyle bir takımda oynuyorsun, tıkır tıkır paranı da alıyorsun tabii. Bu da çok önemli. Trabzonspor takımı bütün sözlerini yerine getiriyor. Onuachu kral gibi tabiri caizse. Onana da şimdi aynı pozisyona geldi. Burada böyle bir şey var. 45 milyon euro. Büyük bir iddia. Bence bomba bir iddia. Aslında benim en önemli detaylarımdan bir tanesi şunu söylemek istiyorum. Bir detay da şu. İşler kötü gittiği için bence çok bomba bir iddia bu. Gerçekten Onana için çok önemli bir iddia. Devre arası tekrar Manchester United'a dönebilir denmiş. Ve burada Trabzonspor takımı Onana üzerinden de bir para kazanma ihtimali yüksek diye de bir haber var arkadaşlar. Ve birçok yerde İngiltere'de böyle bir haber var. İngiliz basını Onana'nın Ocak ayında geri dönmesi durumunda Trabzonspor'un bundan finansal kazanç sağlayacağını öne sürmüş. Oyuncunun sözleşmesinde Manchester United için özel bir geri alma opsiyonu bulunması da Transferin doğacak olası ek gelirin Trabzonspor kasasına gelebileceği ifade edildi. Bakın çok önemli bir iddia konuşuyorum burada. Onana'nın sözleşmesinde gerçekten geri alma opsiyonu bulunuyor mu? Bu çok önemli bir durum. Bunu bir İngiliz medyası yazıyor. Bunu yerel medyamız alıyor ve böyle bir haber yapılıyor arkadaşlar. Onana'nın geri alma maddesi var deniliyor. Bana göre Onana'da iki tane bomba haber var arkadaşlar. Bir, 45 milyon euroluk bir bonservis bedeli olması. İkincisi de bu arkadaşlar. Bana göre flaştır. Bakalım, burada yorumlarınızı da bekliyorum Onana ile alakalı ama bence gerçekten çok enteresan bir durum olduğunu düşünüyorum. Dün bir kap bildirimi geldi. Trabzonspor Uğurcan Çakır'dan gelecek olan parayı da biz doğrudan dokunmadan borca yatıracağız dediler. Uğurcan Çakır'dan gelen parayı 1 milyar 400 milyon TL'yi direkt borca yatıracağız diye böyle bir açıklamada bulundular arkadaşlar. Tabii böylelikle borcu da aşağıya çekiyor Trabzonspor takımımız. Para geldi mi düşüncesi doğdu. Para henüz gelmedi. Gelen parayı oraya yatıracaklar diye ben yorumladım. Çoğu arkadaşımız Galatasaray'dan parayı aldık mı abi demişler. Ben öyle bir şeyim yok ama böyle bir durum, böyle gelecek olan paraları oraya yatıracağını bahsetmişler diye düşünüyorum ben. Dün borçlarla alakalı 2.8 diyorum ben. Düz şey yapıyorum. 8.5 2.855 mi? Yanlış olmasın ama 2.8'lere kadar düşürmüşüz. Beşiktaş'a, Fener'e, Galatasaray'a baktığımızda daha aşağıdayız. Burada yönetim şu an sportif anlamda götürüyor bak. Burayı da çok iyi götürüyor. Şu an Ertuğrul Doğan müthiş bir iş yapmış konumuna geldi. Bir de futbol böyle abi, günlük. 3 yıl seni süründürür. Gelir bir sene şampiyon yapar veya gelir iyi bir oyun yapar. 3-4 tane iyi transfer tutturur. Alkışlarsın. Bugünü bekledi 3 senedir 4 senedir Ertuğrul Doğan'da ama başarı gelmesi lazım. Burada idare edilmemesi lazım. Sportif anlamda da başarı gelirse tadından yenmeyecek. Şu anki görüntü, şu anki tabloya baktığımda Ertuğrul Doğan'ı tebrik ediyorum. Şu anki tabloya baktığımda. Tabii skorlar nasıl olacak? Bunları göreceğiz. Şimdi Çaykur Rizespor maçı var. O maç mesela kazanman gerekiyor. Taraftarlar alınacak mı alınmayacak mı? Çok fazla soru var. Yani Rize'nin valisi böyle bir gündem yok. Taraftarlarla alakalı bir kapanma, almama gibi bir gündem yok deniliyor. Rize camiası istemiyor diye sormuşsunuz. Ben böyle bir şey de göremedim. Böyle bir bilgi de göremedim. Bir Muçi değerlendirmesi yapacağım. Muçi şimdi kendini göstermek zorunda. Performansı çok düştü. Geldi çok etliye sütlüye karışmadı. Topla buluşması da çok azdı. Özelliklerini de göremedik. Artık top Muçi'de. Muçi'nin biraz daha kendini göstermesi gerekiyor arkadaşlar. Bu konuda bilmiyorum ne düşünüyorsunuz ama devre arasında gider mi diye çok fazla soru da var. Devre arasında ben gitme ihtimalini çok düşük görüyorum. Bukari gelecek. Olay var, Okay var, Ozan var. Yani orta sahada çok iyi bir rekabet var. Bu rekabet Trabzonspor'umuza yansıyacak. Bukari'nin gelmesi inşallah iyi olur. İnşallah ya Allah'ımıza şükürler olsun bir 8 numara izledik dedirtir bize. Çünkü Bukari'de çok büyük beklenti var. Dün videoda söyledim, 20 milyon euroluk adam dedi Fatih Tekke. Alamazdık diyor. Bu oyuncu sakat olmasına rağmen hani Aldık ve Fatih Tekke'nin inanılmaz bir inancı var oyuncuya. Sanki benim sezdiğim, bugüne kadar Fatih Tekke aldırdığı oyuncuların hepsinin geneline baktığımda Bukari'ye güvendiği kadar hiçbir oyuncuya güvenmiyor. Bu da benim için önemli bir detay. Niye? Fatih Tekke'nin futbol bilgisine güveniyorum. Ve Fatih Tekke bu oyuncuyu ısrarla aldırdı ve kırık olmasına rağmen, stres kırığı var adamın omuriliğinde, ona rağmen aldırdı. İnandığını buradan da görebiliyoruz arkadaşlar. Burada da böyle bir durumumuz var. Yani bir İstanbul'da birkaç tane projemiz var. Kemerburgaz'da özellikle bir projemiz var. Spor okulları yapılıyor diye bir detayımız var. Orada bazı gelişmeler bekleniyor. İstanbul'da başkan geçtiğimiz gün toplantıda söyledi. 2-3 tane daha projemiz var. Yakında duyuracağız dedi. Yani bunlar da önemli şeyler. Hem sağ içi çalışmalar güzel gidiyor. Sağ dışı borç ödemeleri güzel gidiyor. Hem de sağ dışında asıl gelir gerçekleştirebileceğimiz bu tarz projelerin de olması, Ertuğrul Doğan'ın özellikle başkanlığından sonra bunları iyice hızlandırması güzel işlerden bir tanesiydi diye düşünüyorum arkadaşlar. Bugün milli takımımızın maçı var. Canı gönülden başarılar diliyorum. Bakalım yani ben kazanırız diye düşünüyorum. Hatta farklı düşünüyorum. Farklı kazanırız diye düşünüyorum. Tabii futbol oynanmadan hiçbir şey belli olmuyor. Orada da böyle bir detayımız var. Biraz böyle konuşalım istedim ama Onana ile alakalı da bu iki tane sıcak gelişmeyi de sizinle beraber paylaşmak istedim arkadaşlar. Gerçekten önemli detaylardı diye düşünüyorum. Sizleri seviyorum. İyi bir hafta sonu olsun. Keyifli bir hafta sonu olsun. Elimden geldiğince sabah akşam videolar getiriyorum. Bakın ölü dönemdeyiz şu anda. Gündem çok düşük ama ben araştırıyorum. Gene sizlere en doğru bilgileri aktarmak için, en doğru, en net bilgileri aktarmak için Trabzonspor'un 100 binlik kanalı, 100 bini geçen ilk kanal olarak da gururun yaşadığımız bu kanaldan sizlere seslenmek bana şeref veriyor. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun.